Estetik operasyonlarda yeni ve çok riskli trend: göz rengini değiştirmek. Evet, on iki bin dolarınız varsa gözünüz artık istediğiniz renk olabilir. Göz rengi değiştirme ameliyatı çok trend ve giderek de yaygınlaşıyor. Renklendirme korneada görmeyi etkilemeyecek şekilde uygulanıyor. Lazerle korneada kanal açılarak istenilen renkte pigmentler enjekte ediliyor. İşlem on beş yirmi dakika sürüyor ve sonuç kalıcı oluyor. Bu nedenle bu trende katılmak isteyenlerin çok iyi düşünmesi gerekiyor. Göz rengi değiştirme ameliyatları Avrupa ve Amerika'da çok yaygın. Birçok kişi dünyada en yaygın göz rengi olan kahverengi gözlerle girdikleri klinikten sadece birkaç saat sonra yeşil gözle çıkabiliyor. Ancak birçok doktor söz konusu operasyonun güvenli olmadığı ve kalıcı hasara yol açabileceği hususunda uyarılarda bulunuyor. Göz pigmentleri solan, kornea incelmesi yaşayan ve ciddi görme kayıpları yaşayan hastalar da var. Yani on iki bin dolarınız olsa da trend diye kör olmaya da değmez bizce.